Bu savaşta ölmek de dönmek de aynı şey.
Bunlar sıradan Blackwood askerleri. İşlerini bitir. Silahını doldururken
Ölmek var, dönmek yok. Hilo.
Allah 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 Allah.
Oyuncular Odasından herkese merhaba, ben Efe.
Bir başla. Ben de Umut.
Bugün yepyeni bir Warface videosuyla birlikteyiz arkadaşlar.
Keskin nişancılara dikkat et. Açıkta kalmamaya çalış.
Arkadaşlar bu Warface serisini severseniz like atıp abone olmayı unutmayın.
Evet.
Daha çok video gelmesi için. Allah.
Bu oyun
Arkadaşlar oyunu harika. Bence Steam'deki en güzel bedava oyun. Al cephane.
arkadaşlar bu Warface'i şu şekilde çekmeyi düşünüyoruz.
Sana da cephane.
Warface'te bir sürü bölümler var. Biz de bölüm bölüm çekeceğiz. Yani bu bölüm geçtiğimizde diğer bölümü çekeceğiz falan yani.
Aa.
Yani bölüm bölüm çekeceğiz.
Ya Steam'de. Evet. Arkadaşlar bu oyunu arkadaşlarımızla da çekeceğiz böyle.
Özel harekat timleri Blackwood'un
Evet.
4 kişi 5 kişi falan.
en eğitimli askerleridir. Eğer birisi seni hedef
Oyun gerçekten
Ya hiç kill vermiyor.
alırsa hemen siper al ve takım arkadaşların tarafından etkisiz hale getirilmesini sağla.
bağımlılık yapıyor arkadaşlar.
Kontrol noktası. Yenilenme ve dirilme tamamlandı.
Ya Battle Expert diye bir adam var ya.
Çok iyi oyun.
Hep KS.
Düşmanlarının makinalı tüfeği kullanmasına izin verme.
HS ne abi ya? Aynı takımdayız.
Kalkanın arkasına geçtiklerinde onları bulman zorlaşacak.
Ne olsun ben kill istiyorum. Halife Bazuka'ya geldik mi?
Kanatlara geç ve birkaç açıdan saldırmayı dene.
Geçtik büyük ihtimalle. Arkadaşlar oyunun grafikleri de çok güzel.
Aa makineli burada.
Ama biz şu an grafikleri düşükte oynuyoruz çünkü
Al. Hadi gidelim.
video daha kaliteli olması için kasıyor çünkü video. Yani hepsi yüksekteyken.
Evet. Arkadaş Efe de şurada işte.
Umut'u zaten Umut'u şu.
Ben de. Hı hı.
Yaşlılara vurmayın, ben yaşlıyım.
Aç kapıyı, aç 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 aç. Adamsın, hadi gidelim.
Baskın timi sadece kısa mesafeden saldırabilir.
Aha baskın timleri geliyor.
Sana yaklaşmalarına izin vermeden etkisiz hale getir. Kontrol noktası.
Abi takımdaki herkes piyade sandım.
Yenilenme ve dirilme tamamlandı.
Değilmiş.
Efe gel bazukaya. Çabuk ol.
Ben alsam olur mu?
Ben alsam.
Za ben aldım. Ya oha ya, nasıl aldın öyle?
Aldın evet. Hadi gidelim.
Arkadaşlar oyunda gerçekten her şey düşünülmüş neredeyse.
Aldı.
Gerçekten çok iyi.
Evet. Ya adam gitti gitti, biz neredeyiz?
Bilmiyorum. Gel buradan devam.
Hı.
Lan buradan değilmiş.
Ya.
Şuradanmış.
Ha şuradan tamam. Ya adam herkesi öldürdü ya. Ah! Tut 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 tut. Tut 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 tut.
Arkadaşlar oyun gerçekten çok eğlenceli.
Roketler bütün takımı
Aa
Battlefield'a
yatırabilir.
bazukacı.
benziyor.
Patlayıcı timi gördüğünde takım arkadaşlarından uzak durmaya çalış.
Tut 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 tut. Tut tut Oyun acayip güzel.
Hop kayarak. Lan hop. Öl artık.
Aa, vuruyorlar. Aç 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 aç. Selam. Sana da selam. Sana da selam.
Al bakalım.
Sana da selam. Herkese benden bir selam.
Kontrol noktası. Yenilenme ve dirilme tamamlandı.
Bazuka beni.
Ya bana ver. Ya o.
Atılıyor mu? Hayır, diğerleri kapacak diye aldım.
Savunma timi. Yaklaştığında seni düşürüp yerde işini bitirecek. Yanlardan saldır veya uzakta kalıp kafasından vur.
İşte adamın zırhını gördünüz.
Dur ben
At şunu.
aldık şey.
Bir ölmedim ben. Aşağıdakileri temizleyeceğim ben. Ki bu sazan kapıyı açtı. Arkadaşlar oyunda şunu öldürme. Oyunda şöyle şunları da değiştirme falan var.
Evet ben değiştirdim daha demin.
Kabzayı al. Aa, ne yapıyorsun?
Oyun gerçekten çok eğlenceli arkadaşlar. Bir sürü mekanizma var oyunda. Oyun çok her şey düşünülmüş neredeyse yani.
Evet.
Bazı
Arabalar, araçlar falan olsa oyun harika.
hataları falan var ama yani bırakın da olsun, bedava oyun yani. Gerçekten bayağı güzel. Bakın şimdi kayarak vuracağım. Oo, nerede o? Hop. Kayarak. Hop.
Kayarak asist. Sazanın onu korumayın, onu korumayın, öldürsün.
Abi neden ya, takımız?
Gıcığıma gitti o adam.
Olsun abi, aynı şeydeyiz yani. O yapamazsa bizim takımdan biri.
Adam gittikçe gidiyor, oyunu öğretmemize şey kalmadı. Zaman.
Oyunu öğretmek için başka bölümler çekelim.
Atlıyor. Efe al mermi. Patlıyor.
Hayır, kaçmalıyız. Yardım et.
Kaçın.
Ayağım.
Elveda Efe, seni sevmiyorum. Bay bay ya.
Hayır. Ayağım kaydı.
Elveda Efe.
Hayır. Lan. Hayır, yardım edin.
Ne oldu?
Patladı.
Ne üstte oldu?
Arkadaşlar kasıyor gibi görünmüş olabilir ama kasmıyordu oyunda. Benim o şeyden kaynaklanıyor.
Çekil oğlum. Pıtıp pıp pırıp tıp.
İşte oradan hani patlama falan.
Çık pırıp pıtırıp tıp. Pıtıp tıp tırıp tıp. Pıtıp tıp tırıp tıp.
Kayarak. İkinci kayarak. Şöyle geliyorum.
Ben de bıçaklayacağım.
Keskin nişancılara dikkat et. Açıkta kalmamaya çalış.
Aha tahliye. Oha!
Siperden ateş aç.
Efe neredesiniz? Yardım edin.
Aa, beni de yere düşürdü lan bıçaklayacağım diye.
Kalktım ya. Efe space'e basarsan.
Tahliye işten zor.
Mal. O öldü öldü.
Helikoptere doğru ilerleyin.
Öldü o. Öldü o.
Abi bir de makineli. Oh, aldım.
İşte.
Oo, sniperlar. Oo.
Helikopter yeni. Of vuruluyor. Allah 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 Allah. Aa, aç kapıyı. Aa! Artist giriş. Çabuk gelin. Çabuk Efe.
Geliyorum.
Kalkacak.
Koruyun beni. İçeri girelim.
Koş.
Artist. Ya çekilin de bir önümden.
Al Efe sen. Party hardcore. Tara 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 tara.
Evet arkadaşlar. Bu bölümün sonuna geldik.
Ve artistliğimiz. Oho.
Bakın yaşlı bana. Çok yaşlı. Çok yaşlı.
Yanındaki de benim.
Yaşlılara vurmayın. Yaşlılara vurmayın. Bir dahaki bölümde görüşmek üzere. Hatta bir dahaki Warface veya başka bir bölümde işte. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Evet arkadaşlar.